Ben de, karım da, çocuklarım da Allah'ın yoluna fedadır. Ben de, karım da, çocuklarım da bugüne kadar böyle şeylerden korkmadığımızı gösterdik. Bu yolda başımıza ne gelirse gelsin bizim için şeref madalyasıdır. Osmaniye'de Kur'an okunan evin mühürlenmesi hakkında basın açıklaması yapan üç kardeşimizin tutuklanması olayıyla ilgili eşinize açılan bir mahkemede bugün görülen duruşmada eşinize bir yıl sekiz ay hapis cezası verildiğini öğrendik. Bu konu hakkında bizi bilgilendirir misiniz? Evet, e, ben hapisteyken Osmaniye'de orada birkaç e, arkadaşımızın tutmuş olduğu bir ev. Burada bazen oturup sohbet ediyorlar, bazen e, Kur'an okuyorlar. Böyle bir ev, bu evi kapatmak için emniyet e, baskı yapıyor ve e, işte filan gün kapatacağız gibi bir haber veriyor herhalde. E, buradan da benim eşimle dahil olmak üzere elli altmış kişi kadar gidiyorlar. Burası Kur'an okunan bir evdir. Burada kötü bir şey yapılmıyor. Kur'an okunuyor, namaz kılınıyor, dağılıp gidiliyor. Bu evi kapatmayın diye e, buradan gidip orada bu şekilde e, küçük bir eylem, yani bir basın açıklaması, normal yasal haklarını kullanmak istiyorlar. E, sonra olaylar e, büyütülüyor. Osmaniye polisi başka yerlerden de takviye istiyor. Adana'dan da takviye alıyor vesaire. Ondan sonra e, o kişileri hepsini gözaltı yapıyorlar. Benim eşim de kızım da içinde e, gözaltı yapılıyor ve sonra o ev kapatılıyor, mühürleniyor. E, Kur'an okunan ev mühürleniyor. Burada Kur'an okunuyor, burada Kur'an eğitimi yapılıyor denilerek. Halbuki orada Kur'an okunuyor. Zaten herkes kendisi Kur'an'ı biliyor, kendisi okuyor. Ve bu şekilde e, sanki orası bir Kur'an kursuymuş da işte izinsiz eğitim yapılıyormuş gibi. Yani bir yere kapatmak istedikleri zaman her yalanı söylüyorlar, bir bahane buluyorlar ve kapatıyorlar. Bu Türkiye için bir utançtır.
Kapatılan ev Kur'an okunan bir evdi. Başka bir şey yapılmıyordu. Bir terör örgütünün hücre evi değildi. Orası bir Kur'an kursu da değildi. Orada böyle yıl boyu ders yapılıyor da bir şeyler sürekli eğitim çalışmalar yapılıyor falan da değildi. Orası bir medrese de değildi. Orası sadece insanların bazı zaman, o mahallede oturan insanların bazı zamanlar gelip orada Kur'an okuduğu bir yerdi. Osmaniye Emniyeti burayı kapattığı için onları kınıyorum. Onlara sessiz kalan idarecileri de kınıyorum. Ve o zaman gözaltına e, alınanlardan üç arkadaşımız tutuklandı. Utanmazlığa bakar mısınız? Ama tabii bunu yaparken işte burada Kur'an okuyordunuz, o yüzden sizi tutukluyoruz demiyorlar. Tabii ki bunu demeyecekler. Yalandan çok ne var? Yalandan çok ne var? Her tarafları yalan. Yok polise e, küfretmişler, yok polise darp etmişler. Güya bir arkadaşımız polisin ayağını kırmış. Tüh sizin suratınıza. Tüh sizin suratınıza. Bizim hiçbir arkadaşımız polise ne küfreder ne ayağını kırar. Terbiyesizlik yapmayın, yalancılık yapmayın. O ayağı kırılmış denilen polisin, benim eşim anlattı, kızım da var, eşim de. Gözlerinin önünde sabaha kadar, sabaha kadar o polis gidip gidip geliyor koridorlarda, bunların işlemlerini yapıyor. Hiç ayağı kırık falan değil. Hiç ayağı kırık değil. Hiçbir şey yok. Ve tamamen yalan. Sabaha kadar ayağı kırık olsa hastaneye gitmez mi? Hastaneden rapor almaz mı? Gelip orada sabaha kadar çalışır mı? Böyle bir yalanla e, üç arkadaşımız tutuklanıyor. Güya birisi polislere küfretmiş, birisi onla, onlara vurmuş, biri polisin ayağına basmış, bilmem ne. Her zamanki polis yalanları. Ve bu yalanlarla üç kişi tutuklandı, üç ay yattı. Sonra tahliye oldular. Ve yalana bakar mısınız? Güya benim karım da bir polis dövmüş. Benim kızım da polisi dövmüş. Ya insan bu kadar olmaz ya. Göster bakayım bir tane, bir polis kamerası her yerde. Polis kamerası her yerde. Bir tane görüntü göster bakalım. Bu kadar olayımız olmuş. Bizim hiçbir arkadaşımız ne polise bir tane vurmuş ne bir küfürde bulunmuş.
Ne bir taş atmış, ne bir cam kırmış. Hep zulmü siz yaptınız, biz hep sizi Allah'a havale ettik. Utanmadan bir de yalan söylüyorlar. Ve e, karımla ilgili durum nedir? Karımla ilgili durum da e, o üç arkadaşımız tutuklanınca bir program düzenlemişler. Karım da o programda konuşmuş. O ayağı kırıldığı iddia edilen, aslında ayağı kırılmamış olan, belki biraz incimiş olabilir, onun da videosu var. Videosu var. Bizim gençlerden böyle o zaman yaşı on beş civarında olan bir çocuğu polis götürürken ayağı burkuluyor şöyle. Videosu var. İşte o polis. O polis. Polisi şey çocuğu götürürken kendi ayağını burkmuş. Vallahi billahi. Benim bu konuşmamın kenarına onu yapıştırsınlar arkadaşlar. O, o videoyu kenarına yapıştırsınlar. Herkes görsün. Çocuğu götürürken polis ve bunu mahkemeye sundular bakın. Mahkemeye sundular. Yani bu çocuk, şey bu polisin ayağı kendiliğinden burkuluyor. Kimse bir şey yapmıyor. Kendisi yürürken ayağını burkmuş. Ve hatta polisler orada kendi aralarında konuşuyorlarken sen ayağına ne oldu falan diyorlar. O da diyor ki herhalde e, maç yapmıştık falan filan diyor. Maç, maçta bir şey olmuşsa olmuş. Bizde bir alakası yok. Vallahi billahi. Bizde hiçbir alakası yok. Ya o yürüyüş esnasında çocuğu götürürken, zorla götürürken ayağını burkuyor. Ya da maçta oluyor. Her neyse. Bizde alakası yok. Ve eşim de bunu anlatıyor o programda. Diyor ki yani kimse polise bir şey yapmadı. Ve biz oradaydık. E, emniyetin koridorunda sabaha kadar bekletildik. Ve o polis bir o odaya, bir bu odaya, bir o odaya, bir bu odaya gidip gidip geliyordu ve hiçbir şey yoktu. Ve e, gerçekten ayağı kırılmış olsa aynı anda hastaneye gitmez mi? Rapor almaz mı? Bir daha göreve gelir mi? Başka polis mi kalmadı? Bunu eşim anlatıyor ve polisin de adını vermiyor. Baş harfini söylüyor sadece. Sadece baş harfini söylüyor. E, isminin ve soy isminin. Hepsi bu. Bundan ötürü verildi bu ceza. Düşünebiliyor musunuz bakın.
Sadece bu. E, kişisel verileri e, gizlice ele geçirmek ve onu yaymak. İddia bu yani. Ya bu, bu, bu polisin zaten adı, soyadı zaten ifadesinde geçiyor. Gizli bir veri yok ortada. Zaten polisin kim olduğu belli. Adı da belli, soyadı da belli. Zaten imzası var. İsmi yazıyor, her şeyi yazıyor. Bu gizli bir veriyi elde etmek değil ve yaymak da yok ortada. Çünkü zaten isminin baş harfini söylemiş. Hepsi bu. Ad, tamamını söylese gene bir şey olmaz. Yani bu polisleri hiç kimse bunların yaptıklarını ortaya koymasın mı? Bunlar istediklerini yapsınlar mı insanlara? Diyelim ki tuttu birine işkence yaptı. O şimdi kendi hakkını savunmasın mı? Şu polis bana böyle böyle yaptı demesin mi? Ve burada bir isim verme de yok. Tam bir garabet bir karar. Yani mahkemenin baskı altında olduğu gayet açık ortada. Ceza vereceksin demişler, o kadar. Bunun neresinden ceza vereyim demiş belki hakim. Ne diyorsak o demişler. Osmaniye Adliyesi'nin de kimlerin elinde olduğunu, Osmaniye Emniyeti'nin de kimlerin elinde olduğunu herkes bilir. İşte onlar yaptılar. Kur'an evini kapattıkları bu utanmazlık, bu rezalet yetmiyormuş gibi bir de o ev iki arkadaşın üzerine miymiş neymiş bilmiyorum. İki kişiye yüzer bin lira ceza kestiler. Yüzer bin lira ceza. Haram zıkkım olsun. O para, o para haram zıkkım olsun. Ve bir taraftan para cezası, bir taraftan sadece isminin baş harfini söylemiş, adını söylese gene bir şey olmaz. Ahmet dese, Mehmet dese gene bir şey olmaz. Kaç tane Ahmet, Mehmet var. Yani öyle bir kibir, öyle bir kibir, öyle bir kibir, kibir tavan yapmış. Sen benim adımın baş harfini bile söyleyemezsin. Kibre bakar mısınız ya? Kibre bakar mısınız? Kendileri herkesi döver. İstediğini götürür, işkence yapar. İstediğine gaz sıkar, istediğine jop vurur.
Ama siz onların adının baş harfini söylediğiniz zaman nasılsa savcı benden, hakim benden, nasılsa adliye elimde, emniyet elimde. İstediğimi yaparım diyorlar, ceza veriyorlar. Lanet olsun düzeninize. Lanet olsun adaletinize. Kıyamet gününde görüşeceğiz. Ey o şikayetçi olan polis. Bu dünyada siyaset yoluyla Osmaniye Emni-, Emniyetinin, daha doğrusu Türkiye'de emniyetin kimlere teslim edildiğini herkes biliyor. Özellikle Osmaniye Emniyeti ve Osmaniye Adliyesi'nin hangi partinin, hangi görüşün emri altında olduğunu bu işi bilen herkes biliyor. Siz bununla bunu yaptınız. Ama bir de kıyamet var. Eğer ahireti inkar edenlerdenseniz zaten konuşmaya değmez. Yok, eğer kendinizi Müslüman olarak tanımlıyorsanız, ahirete inandık diyorsanız kıyamet günü görüşeceğiz. Senin ayağını bizim arkadaşlarımız mı kırdı ey yalancı? Ey Allah'tan korkmaz. Senin ayağını bizim arkadaşlarımız mı kırdı? Benim eşim senin adını bile vermedi. Baş harflerinle ne olur? Siz bunu sadece ölç almak için yaptınız. Siz bunu sadece gözdağı vermek için yapıyorsunuz. Bugüne kadar bunun kaç katını yaptınız? Geri adım attığımızı gördünüz mü? Bugüne kadar bunun kaç katını yaptınız? Gözdağı verebildiniz mi? Bizi mücadeleden vazgeçirebildiniz mi? Sizin tomanızdan da, gazınızdan da, copunuzdan da, nezaretinizden de, hapishanenizden de korkmadığımızı yıllardır göstermedik mi? Bunlarla ne olacağını sanıyorsunuz? Sadece günah kazanıyorsunuz. Bir gün hepimiz öleceğiz ve Allah'ın mahkemesinde orada hesaplaşacağız. Her şey bu dünya değil. Bir de Allah'ın mahkemesi var. Ey o müşteki olan polis! Ey o yalan söyleyen, ayağının bizim tarafımızdan kırılmadığı halde bizim üzerimize atan iftiracı!
Kıyamet gününde seni koruyacak partin olmayacak. Kıyamet gününde seni koruyan o parti genel başkanın olmayacak. Bize yaptığın zulümden dolayı alnından öpen o parti başkanı kıyamet günü seni kurtaramayacak. Senden davacıyız. Sen bu dünyada davacı oldun değil mi? Asıl biz senden davacıyız. Bu dünyada o verilen ceza hiçbir önemi yok. Ben de, karım da, çocuklarım da Allah'ın yoluna fedadır. Ben de, ben de, karım da, çocuklarım da bugüne kadar böyle şeylerden korkmadığımızı gösterdik. Bu yolda başımıza ne gelirse gelsin bizim için şeref madalyasıdır. Bununla kimse hapse, hapse girmez. Bu saçma karar istina, istinaftan, üst mahkemeden yüzde doksan dokuz dönecektir. Daha evvel bana da beş sene kadar hapis cezası verildi Erzin Mahkemesi tarafından. Üç senesini istinaf mahkemesi bozdu. İki senesini de Anayasa Mahkemesi bozdu. Çünkü tamamen talimatla verilmiş bir karardı. O kadar saçma, o kadar saçmaydı ki onu okuyan her bir hukukçu talimat der, hemen talimat der yani. Böyle bir karar veremez bir hakim. O yüzden zaten üst mahkemelerden döndü. Bu da dönecek yüzde doksan dokuz. Bu mahkeme, işte bu mahkeme kararı üst mahkemeden dönse de biz kıyamet gününde senin yakana yapışacağız ey müşteki polis. Ey top, oyna, top oynarken ayağı kırılmış ya da çatlamış ya da incinmiş her neyse. Bizim tarafımızdan hiçbir şey yapılmamış olduğu halde bize iftira atan polis. Kıyamet gününde iki elimiz senin yakanda olacak. Bunu böyle bil.
Bunu böyle bil, titre ve kork. Kork cehennemden, seni affetmeyeceğiz. Senin Allah'ın mahkemesinde senden davacı olacağız. İftira attın. Erkekçe diyeydin ki ben, ben bunlardan şikayetçiyim. Bana bir şey yapmadılar ama işte bize engel oldular, dediğimizi yapmadılar. Ne diyorsan artık de. Yalan söyleme ama iftira atma. Yok ayağımı kırdılar, yok bana küfür ettiler, yok ayağıma bastılar. Yalan söyleme. Biz size hiç iftira attık mı? Söyler misin bana bir tane göster. Polise, devlete, ona buna bir tane iftira atmış mıyız? Biz erkekçe mücadele veriyoruz. Siz de erkek olun, erkekçe mücadele edin. Bu iftira atmak nedir? Yani siz bize boyun eğmediniz. Biz o evi kiralamış olan kişilere yüzer bin lira para cezası keselim de görün. Bir de size böyle hapis cezası da verdirelim de görün. Bizim için şeref olur. Cesaretimiz artar, tecrübemiz artar, Allah yolunda çektiğimiz çile artar, sevabımız artar. Senin de günahın artar. Suç bulamıyorlar, çıldırıyorlar. Suç bulamayınca çıldırıyorlar. Ne yapsak, ne etsek de bunları sustursak. Senin amirlerin buna gücü yetmedi. Senin mi gücün yetecek? Senin hükümetinin buna gücü yetmedi. Senin mi gücün yetecek? Yanlış bir şey yapıyor muyum? Hayır. Sana ne oluyor? Neden bu düşmanlığın? Lafa gelsen Müslümanım dersin. Kur'an evine düşmanlık yaptılar. Kur'an evini kapatmak hem günahtır hem Türkiye için büyük bir utançtır. Cemevlerini kapatmayanlar Kur'an evini kapatıyor. Cemevleri hangi yasal statüye sahip acaba?
Cem, cemevleri ibadethane olarak kabul edilmiyor Türkiye'de yasalara göre. Hangi yasal statüye göre oralar açılıyor söyler misiniz? Bu da bir o mahalleden insanların birkaç kişinin aralarında para toplamasıyla, yani burada gelelim oturalım Kur'an okuyalım, taziye evi gibi bir şey. Burada oturalım bazen Kur'an okuyalım geçmişlerimize, sohbet edelim, çay içelim dedikleri bir yer. Orayı kapatmaya utanmadınız mı? Kur'an evini kapatanlar, Kur'an sizden şikayetçi olacak ve hiçbir yere kaçamayacaksınız.